Alanya'da yüzüncü Yıl Parkı'ymış burası. Teleferiğe binemedim. Çalışma var. <laughs> Şansım benim. Buraya kadar gel, teleferiğe binemedim. Ama çıkacağım, taksiyle çıkacağım. Bisikleti de getirmedim. Bisiklet hem zaten çıkmazdı oraya çünkü bayağı yüksek. Hava da bozuk, yağmur yağabilir. Hava iyi gösteriyor ama. Yapacak bir şey yok. Taksiyle çıkarız ya. Çok güzel bir park ya. Alanya'da sahile yakın. Bir sahilde göreceğiz. Kedi kardeşler burada her zamanki gibi. Balık havuzumuz. İçeride Japon ve koi kardeşler geziyorlar. Pisicikler, ne yapıyorsunuz? Pisi pisicikler. Evet, şimdi size kalenin aşağıdan görünümünü de göstermiş oluyorum. Bu şekilde. Çapa yapmışlar. Şuradan görebileceğiz mi ya? Evet, buradan görebileceğiz. Sahil. Alanya çok güzel ya. Böyle buralarda. Evet. Şimdi şöyle yavaş yavaş kalenin bir ucundan bir ucuna az sonra buraya çıkacağız. Alanya'da deniz çok iyi. Tertemiz. Biraz dalgalı ama sanırım sıcak yani halen daha. Denize giren bir vatandaş var burada. Hava kapalı, bulutlu, açmaya çalışıyor. Fakat açamıyor. Alanya'nın dağlarını, yeşilliklerini de çekelim.
Kalenin giriş kısmı böyle. Arkadaşlar buraya müze kartla girilebiliyor. Bir müze kartı bir kere çıkarttın mı bir yıl boyunca ücretsiz her yere girebiliyorsun. yüz lira müze kart, bir de uygulaması var. Ben bir kere çıkarttım. Bu kaçıncı benim müze ve tarihi es- eserler ziyaretim. Her yere sadece Q R okutarak giriyorum. Evet, surdan içeri giriyorum şu anda. Ben de sizle beraber giriyorum. Bilmiyorum neyle karşılaşacağım. Kaleden kalıntılar var. Yine kalenin içinden görüntüler. Şurası ne olarak kullanıyordu? Bak zamanı bilmiyorum. Kuyu gibi. Su kuyusu gibi bir yapıyı andırıyor. Bunlar yine kalenin duvarları, mevzileri, siperlikleri. <laughs> Ne derseniz deyin işte. Vallahi şeye çıktım da kalenin duvarlarına. Abi muhteşem manzara var ya. Alanya ve deniz. Şuradan şöyle göstereyim. Kaleden Alanya'nın seyri muhteşem gözüküyor tabii ki. İç kaleden ayakta kalabilmiş yapılar.
Там повыше еще раз.
Burası da seyir terası.
Кто-то замочек прилепил на любовь.
Bu da kalenin içindeki kilise. Kilise buradan da bu şekilde gözüküyor.
Burası da bir başka açıdan kaleden Antalya'nın görünümü.